Değerli izleyenler, yayınımıza Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Yaşar Yıldırım'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Sayın Yıldırım.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi referandum sürecini ve M H P'nin çalışmalarını konuşacağız ama önce Avrupa ülkelerinin son dönemde Türkiye'ye yönelik bir takım skandal denilebilecek engellemeleri oldu. Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi Avrupa ülkelerinin e, benim için çok e, şey değil, e, beklenen bir tavırdır. Çünkü Avrupa'yı iyi bilmek lazım. Haçlıları iyi bilmek lazım. Haçlı zihniyetini iyi bilmek gerekir. Haçlı zihniyeti bundan bin dört yüz yıl evvel Avrupa'da toplanıp daha bugünkü Suudi Arabistan'ın Tebük şehrine kadar gelmişlerdir. O günkü şartlarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sağ iken Medine'de Tebük'e sefer düzenlemiştir. Bu seferin ana nedeni Bizanslıların, Haçlıların, Avrupalıların Avrupa'dan kalkıp dört beş bin kilometre ileride filizlenen bir İslam'ı öldürmek üzere harekete geçmelerinden dolayıdır. Bu Haçlı seferleri bin dört yüz yıl evvel başlamış, şu günde devam etmektedir. Bugün de yapılan bir Haçlı seferidir. Yani bunu çok anormal karşılamıyorum. Çünkü bunu biliyoruz. Avrupalıların karakterindedir. Avrupalılarda bir Haçlı zihniyeti vardır. Bu Haçlı zihniyeti değişmez. Yani biz kravat taktık, Avrupalılara benzedik ama Avrupalılar bizim kravatımızı kendilerine benzetti diye bizim de çok iyi geçinmezler. Bize çok iyi gözle bakmazlar. Daha bundan yirmi sene, otuz sene evvel Bosna'da kendi Avrupa'nın öz evlatları Bosnalıları Müslüman olduklarından dolayı katletmişlerdir. Yani buradaki İslamofobi, Haçlı seferleri, Haçlı zihniyetinin bir ürünüdür. Bugünkü yaşanan hadiseler de Haçlı zihniyetinin bir ürünüdür. Yani Haçlılarda bir endişe var. Haçlılardaki endişe şu gördüğümüz kadarıyla. Türkiye'de bir sistem değişikliği olacak. Bu sistem değişikliği herhalde bizim hayrımıza ki bu kadar fazla isyan ediyorlar. Yoksa Haçlılar bizi çok fazla sevmezler. Bizim ilerlememizi, gelişmemizi, daha ileri gitmemizi, daha mükemmel seviyeleri yakalamamızı istemezler. Burada bir tavır vardır. Türkiye'ye karşı bir tavır vardır. Bu tavır bundan yüz sene evvel de Çanakkale'de işgal şeklinde gerçekleşmiştir. Yani İngilizlerdir, işte Fransızlardır, hepsi toplanmışlar, gelmişler. Çanakkale'den girip Anadolu'yu işgal edelim. Anadolu'yu ele geçirelim. Müslüman Türklerin dünyadaki yaşamalarına müsaade etmeyelim düşüncesiyle gelmişler. Yüz binlerce kayıp vermiş, geri gitmişlerdir. Ama Haçlı zihniyeti zaman zaman e, kılık değiştirir. Haçlı zihniyeti zaman zaman fikir değiştirir. Zaman zaman değişik şekillerde önümüze çıkıyor. İşte en sonki Haçlı zihniyetinin ve Haçlı seferinin bir e, ürünüdür. Bugünkü Avrupa'nın Türkiye'ye karşı koyduğu tavır.
Bu referandumda
Ben buna bu gözle bakıyorum ve çok da e,
Affedersiniz. E, referandumla Türkiye'nin güçleneceğinden doğan bir endişe mi var Avrupa'da da böyle bir tekrar?
Şimdi görünür o. Yani Haçlı, Haçlıların telaşesine bakarsan Müslüman Türklerde bir güçlenme var. Müslüman Türklerin yaşadığı yer Anadolu'dur. Anadolu'nun bir özelliği vardır. Müslümanlarda dünyadaki kutsal mekanlar vardır. İslam'ın birinci kutsal mekanı Mekke-i Mükerreme'de. İkinci kutsal mekanı Medine-i Münevvere'dir. Üçüncü kutsal mekanı Kudüs'tür. Dördüncü bir kutsal mekan vardır Müslümanlarda. Burada Anadolu'dur. Ben buna ikinci Medine diyorum. Anadolu niçin Müslümanlarda kutsal bir mekandır? Anadolu coğrafyası son iki yüz senedir Sultan Hamit'ten günümüze kadar dünyada başı sıkışan, inançlarından dolayı memleketlerinden çıkarılan, memleketlerinde tacize uğrayan, yaşam hakları elinden alınan Müslümanların sığındığı son limandır. Eğer dünyada bu ikinci Medine'yi, yani Anadolu coğrafyasında bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zayıf düşürürseniz, parçalarsanız, dizüstü çökertirseniz dünyadaki Müslümanları dizüstü çökertmiş olursunuz. Irak parçalanmıştır, parçalanmaya doğru gidiyor, işgal edilmiştir. Dünyadaki bütün Müslümanlar üzülmüştür. Ama dünyadaki Müslümanların geleceğiyle ilgili bir etki söz konusu değildir. Keza Suriye öyledir. Libya'da sıkıntı vardır, Cezayir'de sıkıntı vardır. Ama Müslümanların gelecekten umudu kaybolmamıştır. Bosna'dan alın Dağıstan'a kadar, Orta Asya'dan alın Afrika, Kuzey Afrika'ya kadar, Kuzey Irak'a kadar dünyada yaşayan Müslümanların gözü Türkiye'dedir. Eğer Türkiye nezle olursa onlar grip olur, zatürre olur. Türkiye toprakları sadece Türk milletinin son kalesi değildir. Elbette ki Türk milletinin son devletidir. Ve Haçlı zihniyeti hiçbir zaman için ölmez. Dünya tarihine bakarsanız Haç ile Hilal'in mücadelesi hiç bitmemiştir. İlk başlayan Haçlı seferi dediğim gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zamanındadır. Sonra Selahaddin Eyyubi, Kılıç Arslan, Alparslan hep gelir. En son Haçlı seferi ne zaman olmuştur? on beş Temmuz gecesi olmuştur. İşin ucu Vatikan'a dayanır. on beş Temmuz gecesinde de Haçlılar bir huruç hareketiyle Türkiye topraklarını ele geçirmeye kendi insanlarınla, kendi yetiştirdiğin, kırk sene emek verdiğin, kendi paranla yetiştirdiğin insanlarla bu toprakları ele geçirme operasyonu yapmışlardır. Dolayısıyla şimdi buradaki referanduma gitme, anayasanın değişmesi normal şartlar altındaki bir süreç değil. Kimyada bir şey vardır. N Ş A yazar. Nedir bu N Ş A? Normal şartlar altında.
Normal şartlar.
İki hidrojen, bir oksijen su eder. Ama bu normal şartlar altındadır. Son Haçlı Seferi'yle birlikte Türkiye'de bir anayasa değişikliği söz konusu olmuştur. Nedir son Haçlı Seferi? Bundan işte on beş Temmuz gecesidir. on beş Temmuz gecesinde bu topraklar tekrar işgal edilmeye çalışılmıştır. O günden bu sürece kadar bu netice alınamamıştır. Ama bir şeyi gördük. Nedir? Devletin ana taşıyıcı kolonlarında büyük tahribat oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri evvelden başlatılan Ergenekon'dur, Balyoz'dur, Ayışı'dır, işte casusluktur ve benzeri operasyonlarla birlikte son on beş Temmuz sonrasında ciddi şekilde zarar gördü. Sıkıntıya girdi. Yargı ciddi şekilde zarar gördü, sıkıntıya girdi. Emniyet ciddi şekilde zarar gördü, sıkıntıya girdi. Devletin taşıyıcı ana kolonları sıkıntıda, tahrip oldu. Bunların bir şekilde devletin tekrar dirilmesi, tekrar toparlanması, tekrar geleceğe umutla bakabilmesi için bir anayasa değişikliği zaruret haline gelmiştir. Bunu Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli görmüş ve gündeme getirmiştir. Şimdi Sayın Genel Başkanımızın vizyonu, ileri görüşü bugüne kadar yüzlerce kere tescil edilmiştir. Yani bundan diyelim ki üç sene evvele, dört sene evvele gidelim, beş yıl evvele gidelim. O günkü şartlarda Sayın Genel Başkanımız FETÖ ile ilgili kanaatlerini arz ederken, söylerken bütün kamuoyu ya bu kadar da fazla üzerine gitmeyin, işte cemaatle biraz da iyi geçinin, bunları söylemeyin diye tepki koymuşlardır. Sayın Genel Başkanımız efendim okyanusun öbür tarafı diye işaret ederken, tehlikeyi gösterirken bugünkü siyasilerin birçoğu da oraya sarılmışlardır. Ama beş sene sonra, on sene sonra Sayın Genel Başkanımızın vizyonu neyi, nasıl gördüğü ortaya çıkmıştır. Keza bir hep beraber yaşadığımız çözüm sürecini göz önüne aldığınızda Türkiye sokaklarında ne kadar artist varsa geziyordu. Kadir İnanırlar, Hülya Koçyiğitler, Fatma Girikler. Türkiye kamuoyunun sempati alanı olan bütün fertleri çıkardılar. Çözüm sürecine girildi. Sayın Genel Başkanımız o zaman yedi sekiz tane temalı miting yaptık. Bu yanlıştır. Terörle mücadele olur, terörle müzakere olmaz diye. O zaman da kamuoyunun büyük baskısı altındaydık. Vay efendim siz kandan besleniyorsunuz. Vay efendim sizden başka çözüm sürecine karşı çıkan yok diye. Bugün geldiğimiz nokta çözüm sürecinin bir sıkıntılı süreci olduğunu, terörle mücadele edilmesi gerektiği, müzakere edilmemesi gerektiğini herkes anladı. Şimdi bugün Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli bir anayasa değişikliğinin bu ülkenin geleceği açısından zaruri hale geldiğini görmüş.
Evet, devletin ve milletin bekası için.
Bunu gündeme getirmiş. Bu, bu evet bir beka problemi vardır. Hı hı. Var mıdır? Vardır beka problemi. Sizin yüz binin üzerinde insanınız kırk yıldır yetiştirilmiş, sizden para toplanmış, en zekileri bir araya getirilmiş. Bu profesör olmuş, bilim adamı olmuş, savaş pilotu olmuş, asker olmuş, akademisyen olmuş. Bir gecede size ihanet eder duruma gelmiştir. Bu çok ciddi bir problemdir. Bu bir beka problemidir. Onun içindir ki Sayın Genel Başkanımızın bugünkü tezi, bugünkü görüşü beş sene sonra, dört sene sonra Türkiye kamuoyunda daha iyi anlaşılacak ve denecek ki Allah razı olsun Devlet Bahçeli, iyi ki sen bu anayasal değişikliği gündeme getirdin ve bu ülkeyi kurtardın. Biz bu gözle bakıyoruz, bu gözle görüyoruz.
Peki FETÖ tehdidi
Gördüğümüzde budur. Bu iş normal şartlar altında olan bir şey değildir. Yani durup dururken haydi biz anayasayı değiştirelim, sistem değiştirelim diye düşünülmemiştir. Anormal şartlar altında gelişen hadiselerdir. Evet.
FETÖ tehdidinin e, bertaraf edilmediğini mi e, söylüyorsunuz?
Duyamadım bir şey değil.
Yani bu tehdidin hala devam ettiğini ve anayasa değişikliği e, için, yani on beş Temmuz bu anlamda bir dönüm noktası oldu çünkü.
Şimdi efendim on beş Temmuz bertaraf edilmemiştir daha. on beş Temmuz'un verdiği size bir büyük bir zayiat vardır. Bakın, ordunuzda kurmay subayın çok ciddi bir bölümü gitmiştir. Ne kadar yetişmiş emniyet müdürü ve polisiniz varsa gitmiştir. Açıktadır, içeridedir. Yargının ciddi bir bölümü şu anda dört bin küsürdür. Yarın beş bine dayanacağı düşünülüyor. Yarıya yakını gitmiştir. Sizin en iyi kadrolarınız, en iyi beyinleriniz gitmiş, bir gecede bu devlete düşman olmuşlardır. Bunlar bir de Müslüman kimliğiyle olmuşlardır. Hristiyan kimliğiyle veya Marksist kimlikle değil, Müslüman kimlikle olmuşlardır. Dolayısıyla bu sıkıntı devam etmektedir. Devletin bu tahribatından sonra bu tahribatın giderilmesi gerekir. Bu anayasa değişikliğinin temel esbabı da bu tahribatın giderilmesi içindir. Bu normal şartlar altında gelişen bir hadise değildir. Hı hı. Bu bir Haçlı seferidir. Haçlı seferi hiçbir zaman için durmaz. Avrupa ve Haçlılar yarın başka bir şekilde karşımıza çıkar. Bu ekonomik olur, bu değişik ticari olur ve benzeri şekilde yine Türkiye'yi bir yere kıstırmak, zayıf düşürmek, Libya gibi, Cezayir gibi basit bir şekilde sokmak ve dizüstü çökertmek için herkes elinden gelen gayreti gösterir. Dünya durdukça Haç ile hilal mücadele edecektir. Bunu böyle bilelim. Aldanmayalım. Avrupalı dediğiniz dün size köpekleriyle, atlarıyla saldırdılar. Yere yatan insana köpeğe saldırtıyor. Herhangi bir etkisi kalmamış insana köpeğini saldırtıyor. Siz onların gözünde busunuz. Boynunuzu haccı takmadığınız müddetçe, cami yerine kiliseyi koymadığınız müddetçe, ezan yerine çan çalmadığınız müddetçe Avrupalı'nın karşısında siz ne yaparsanız yapın, Aynı göze bakar.
Peki Avrupa'ya karşı ne gibi bir tepki gösterilmesi gerekiyor? Nasıl bir yaptırım uygulanması gerekiyor?
Şimdi efendim tepki elbette ki siyasi tepkiler, işte iktidar, hükümet bir şeyler üretiyor, konuyor, yapıyor. Buradaki gösterilecek tepki şu: Avrupa'yı iyi bileceğiz, kendi insanımıza önce Avrupa'yı öğreteceğiz. En akıllı hareket de budur. Önce bizim insanımız Avrupa nedir, Haçlı nedir, Hristiyan nedir, bunların düşüncesi nedir, bunlar bize hangi gözle bakıyor onu öğreneceğiz. Ve hayal kırıklığına uğramayacağız. Yarın Paris'te bir hadise meydana geldiği zaman, Brüksel'de bir şey olduğu zaman, efendim işte Berlin'de bir şey olduğu zaman hayal kırıklığına uğramayız. Avrupa budur. Bunun için de sen güçlü olmak mecburiyetindesin. Yani Türkiye'deki siyaset, Türkiye'deki yapı, Türkiye'deki yönetim özgürlükler siyaseti mi, güvenlik siyaseti mi? Şu anda geldiğimiz şartlar bizi güvenlik siyasetine doğru götürdü. Avrupa da kendi güvenlik siyasetini uygulamaya başladı. Bizim geldiğimiz nokta güvenlik siyaseti öne geldi. Anayasa değişikliğini zaruri kılan da budur. Avrupa'yı iyi bileceğiz, Haçlıları iyi bileceğiz ve hiç unutmayacağız. Avrupalı'dan bize dost olur mu? Onu her zaman için kontrollü şekilde izleyeceğiz. Ha nasıl tepki göstereceğiz? Göstereceğimiz tepki önce bunları öğrenmek. Hayal kırıklığına uğramamak. Yarın yeni hayal kırıklıklarına gitmemek. Şimdi biz Avrupalılar çok iyi biliriz. Bir zamanlar bin dokuz yüz seksen üç yılında Mamak Askeri Cezaevinde biz Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Kuruluşlar davasından Sayın Başbuğumuz rahmetli Alparslan Türkeş'ten yargılanırken cezaevine yatıyorduk. Mamak Askeri Cezaevi Diyarbakır Askeri Cezaevinden çok daha kötü bir yerdir ama çok fazla reklamı olmamıştır. Oraya Avrupalılar geldi. Avrupalılar oraya geldiler, dediler ki bize her koğuştan bir kişi sağdan ve soldan, işte o günkü şartlarda aynı koğuşta kalıyoruz. Sağcılar bir tarafta, ülkücüler bir tarafta, solun bütün fraksiyonları, aydınlıkçılar, Doğu Perinçek'in adamlarından alın. İşte bugünkü C H P'nin içerisinde bulunan bazı e, fraksiyonlara kadar sosyal demokratların da hepsi bir yerde kalıyorlar. Avrupalılar gelecek, Avrupalı insan hakları yöneticileri, derneği veya efendim işte konseyi, Avrupa Parlamentosu'nun üyeleri sizden birer kişi çağrılacak ve size soracak dediler. Geldiler Avrupalılar. Bizden her bir koğuştan birer kişi sağdan, birer kişi soldan gitti. O günkü tabirle. Biz Mamak Askeri Cezaevinde üç öğün yemek, beş öğün zopa yiyoruz. İşkencenin her türlüsü, zulmün her türlüsünü gördük. Arkadaşlarımıza biz dedik ki, gidip size sorduklarında Avrupalılar size sorduğunda ne diyeceksiniz?
İstişarenin sonucunda çıkan şudur. Biz Avrupalılar geldiler, dinlediler. Solcular bugün Doğu Perinçek'in grubundan işte C H P'deki belli efendim yelpazenin grubuna kadar hepsi dediler ki şikayet ettiler. İdare-i devleti şikayet edildi. Bize yakışan nedir? Biz Avrupalıları biliyoruz. Biz dedik ki ey Avrupalı, bu sizi ilgilendirmez. Bu devlet bizim devletimizdir. Devletimiz bizi döver de sever de. Bu sizi ilgilendiren bir konum değildir. Lütfen bir daha bizi rahatsız etmeyin. Şimdi biz kendi ülkücü hareket olarak, milliyetçi hareket olarak ülkemizi hiçbir zaman için Avrupa'ya şikayet etmedik. Ha, referandumun başında bir şey hatırlatacağım. Referandum süreci başladığında meclisten anayasa geçtikten sonra Sayın Kılıçdaroğlu Avrupa Birliği üyelerinin büyükelçileriyle yemek yedi. Kahvaltı yaptı. Ne konuşuldu bu kahvaltıda? Kılıçdaroğlu ne dedi Avrupalılara? Devlet şikayet etti. Türkiye'yi şikayet etti. Merkel geldi. Ne oldu? Türkiye şikayet etti. İşte Türkiye'deki bütün sosyal demokratlardan alalım, muhafazakar kesimden milliyetçi kesime kadar herkes Avrupalıyı bilmeli. Avrupalı'nın haçlı zihniyetini herkes öğrenmeli. Başta bunu yapmamız gerekir.
Peki anayasa değişikliğine dönecek olursak, anayasa değişikliği konusunda bir de e, muhalefetten de çeşitli eleştiriler geliyor ve bunun başında da Cumhurbaşkanı'na e, çok sayıda yetki vereceği söyleniyor.
Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi efendim bu işin elbette ki önümüze on sekiz maddeyi koyduğun zaman bu on sekiz madde üzerinde tartışmalar çok. Ha, mesela ben size bir şey söyleyeyim. Hep söylendi, C H P de bunu dillendirdi. İşte Cumhurbaşkanı'na öyle bir yetki veriliyor ki eyaletler bulacak. Daha sonra bu anayasa madde paketine çıkarıldı. Anayasanın yüz yirmi altıncı maddesinde bu hak meclistedir, eyalet kurmama hakkı. Yani meclis yarın istediği zaman bölge müdürlüğü kuran, bölge e, efendim organizasyonları yaptığı zaman eyalet mi kuracak? Bilgi kirliliği vardır. Seçimle geleceksiniz, seçimle gideceksiniz. Ve yüzde elli biri bulmak mecburiyetindesiniz herhangi bir şekilde e, Cumhurbaşkanı olabilmeniz için. Efendim tek adamlık olur, çift adamlık. Yok, Milliyetçi Hareket Partisi zaten bu konuda kilit bir partidir. Yani ki seçimlerde de kilit rolü Milliyetçi Hareket Partisi oynayacaktır. Buradaki anayasa değişikliğiyle birlikte efendim tek adam olur, çift, şu anda tek adam değil mi? Eğer mevzu Sayın Cumhurbaşkanı ise şu anda tek adam. Her istediğini partisine de yaptırıyor, devlete de yaptırıyor, hükümete de yaptırıyor. Hiçbir de sorumluluğu yok. Hiç kimse de sen bunu niye yaptırdın, nasıl yaptırırsın, bunun hesabını ver diyebilen var mı? Yok. Yargılayamıyorsun, sorgu soramıyorsun. Ama devam ediyor. Burada kişilere göre bir yasa çıkmıyor. İnsan fanidir. Bizim şuradan çıkıp çıkamayacağımız, yarın Cumhurbaşkanı'nın da bir dakika sonra ne olup olmayacağını ancak Cenab-ı Allah bilir.
Hak vaki olduğu zaman insan beşeri dünyadan göçer gider. Ve Karşıyaka mezarlığında yeri doldurulamayan yüzlerce, binlerce insan vardır. İstanbul Karacaahmet mezarlığında da binlerce yeri doldurulamayan insan vardır. Bu tek adamlığa inanmıyoruz. Bu bir beka meselesidir.
Peki şu anda Cumhurbaşkanı'nın zaten çok sayıda yetkisi olduğunu söylüyorsunuz. Bunu e, yasalaştırmak e, sakıncalar yaratır mı? Ne söylersiniz?
Şimdi bak hanımefendi, burada Cumhurbaşkanlığının şu anda yetkisi yok mu? Müsteşarı kim atıyor? Rektörü kim atıyor? Bakanlar Kurulu'nu kim atıyor? Genel müdürleri kim atıyor? Bunları kim atıyor? Şu anda da Cumhurbaşkanı atıyor. Hepsi kontrolünde. Yarın bunları bu atayacakmış. Bunun kanunu var, nizam var. Ha Cumhur efendim müsteşarı atarken on iki yıllık devlet memuru değil de iki yıllık devlet memurunu mu atayacak? Bunun kuralı var, kaidesi var. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Oturmuş bir devlet düzeniniz vardır. Bu devlet düzeninin içerisinde şu anda da Cumhurbaşkanı atıyor. Yarın da Cumhurbaşkanı atayacak. Bunlar Cumhurbaşkanı üzerinden siyaset yapılıyor. Bizi ilgilendiren tuzla biberin ötesinde bu ülkenin geleceğiyle ilgilidir. Yıkılan ana kolonların, darbe alan ana kolonların düzeltilmesidir. Görüyoruz ki bu düzeltmeyi de Milliyetçi Hareket Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi beraber yapacaktır. Şu anda da böyle bir koridora girilmiştir. Temennimiz bu düzelmenin yapılması, yarın gelecekteki torunlarımız, çocuklarımızın yarına güvenle bakmasıdır. Yoksa efendim şu şurasıdır, anayasanın burasında şu vardır, burasında bu vardır. Bunu eleştiren de bilmiyor. Sayın Kılıçdaroğlu geçen gün kalktı, efendim başbakanla Cumhurbaşkanı ters düzelse ne olacak dedi.
Hmm.
Şimdi burada dersine çalışmamış. Ha bir de şunu hatırlatayım. Anayasa oylamasının ilk gününde Sayın Kılıçdaroğlu mecliste oy kullanmadı. Bu kadar önemli bir hususta sembolik de olsa niye oy kullanmıyorsunuz?
Evet.
Şimdi niyetine bakıyorsunuz. Acaba niyeti nedir?
Peki, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin referandum süreciyle ilgili yürüttüğü çalışmalardan bahsedelim biraz da.
Evet efendim. Şimdi efendim biz burada zaten e, takribi süre iki aydır Milliyetçi Hareket Partisi Anadolu'da bilgilendirme toplantıları yapmaktadır. Hı hı. Ben Muğla'ya iki ay evvel gittim. Sonra Samsun'a gittim. Geçen hafta da Aydın'daydım. Önümüzdeki hafta Amasya'ya gideceğim. Yani Milliyetçi Hareket Partisi şu anda Anadolu'yu tarıyor. Nereleri tarıyor? Kendi teşkilatlarının ilçe başkanları, yönetim kurulu üyeleri, il başkanları, yönetim kurulu üyeleri, belediye meclis üyeleri, belde başkanları, o bölgede bulunan Efendim, kanaat önderi ülkücüler, kadın kolları, ülkü ocakları başkanları ve işte e, ülkücü işçiler, yönetim kurulu üyeleri, ülkücülerin hepsini bulundukları yerlerde, işte Amasya'dır, Aydın'dır, efendim Adana'dır, Mersin'dir, bütün illerde bu toplantılar yapılmakta. Bu toplantılara bir genel başkan yardımcımız, bir milletvekilimiz, bir de merkez yönetim kurulu üyelerimiz gitmekte. Şu güne kadar Anadolu'nun ciddi bir bölümü taranmıştır. Referanduma kadar da gidilmeyen yer kalmayacaktır. Bununla birlikte Sayın Genel Başkanımızın da on sekiz Mart'ta başlatacağı bir miting sürecine giriyoruz. Bu evet. miting süreci de Elazığ'dan başlayacaktır. Hı hı. Milliyetçi Hareket Partisi bu manada sahadadır ve sahada mücadelesini yapıyor. Her gittiği yerde de netice alıyor. Anlatıldığı zaman insanlarımıza e, nelerin olup bittiği, yarın da nelerin olma ihtimalinin olup olmadığı güzel bir şekilde anlatıldığı zaman sonuç alıyoruz, netice alıyoruz. Şu ana kadar ciddi bir çalışma yaptık. Yarın da sandığa gidilene kadar da çok ciddi çalışmalar devam edecektir. Bu hususta Milliyetçi Hareket Partisi elinden geleni yapmaktadır. Bu iki ay evvelden başlamış bir çalışmadır. on altı Nisan'a kadar da devam edecektir.
Peki Sayın Yıldırım, son olarak M H P'ye yönelik son dönemlerde bir takım saldırılar var. Bunu neye bağlıyorsunuz? Ne yatıyor altında?
Anlayamadım efendim.
Son dönemlerdeki Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelik bir takım saldırılar var. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hangi saldırılar?
Yani işte e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin A K P ile yakınlaştığı gibi, hani e, iftiralar gibi.
Şimdi efendim şu vardır.
E,
Tabii şimdi biz Alparslan Türkeş'in talebesiyiz. Rahmetli Alparslan Türkeş derdi ki siyasette dostluk ve e, düşmanlık sürekli olmaz. Sürekli dostluk ve düşmanlık olmaz. Siyasette konjüktürel ve şartlar sizi nereye götürür? Ha şimdi A K P ile M H P yakınlaşması söz konusu söyleniyor. Burada ben hep şunu soruyorum. Diyoruz ki acaba Milliyetçi Hareket Partisi mi AK Parti çizgisine geldi? Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti mi Milliyetçi Hareket Partisi çizgisine geldi? Türkiye'nin ana meselelerini önümüze yatırdığımız zaman, yani FETÖ meselesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin on beş senelik duruşu bellidir. Hiç esnememiştir. Taviz de vermemiştir. Ama FETÖ meselesinde Adalet ve Kalkınma Partisi kimin yanına gelmiştir? Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanına gelmiştir. Daha akabinde çözüm süreci olmuştur. Çözüm sürecinde Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'de yalnız kalmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi dahil, Adalet ve Kalkınma Partisi dahil ve diğer partilerin hepsi bir araya gelmişler. Çözüm sürecinin savunuculuğunu yapmışlardır. Milliyetçi Hareket Partisi tek başına mücadele etmiştir. Adalet ve Kalkınma Partisi çözüm sürecinde bir kenara bırakmış, Milliyetçi Hareket Partisi'nin terörle ilgili politikalarını uygulamaya başlamıştır.
Suriye'de güvenli bir bölge oluşturulmasını Sayın Devlet Bahçeli yıllardır söylemiştir. Suriye ile ilgili kanaatlerimizi evvelden de tasvip etmemişlerdi. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin Suriye ile ilgili görüşlerine gelmiştir. Yani burada anlatmak istediğim şudur. Hı hı. Milliyetçi Hareket Partisi mi AK Partisi'nin AK Parti'nin yanına gitti? AK Parti mi Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanına geldi? Milliyetçi Hareket Partisi'nin açık bir taahhüdü vardır. Terörle ilgili yapılan mücadelede her türlü şekilde yalnızdayız. Şu anda hükümet terörle ilgili yaptığı mücadelede, yani P K K ile, FETÖ ile, D A H'le ve benzeri T H K P C ile hepsiyle yaptığı mücadelede hükümetin yanında olmuştur. Buradaki mesele ülkenin menfaatidir. Türkiye'nin menfaatidir. Siyasi partilerin veya kişilerin menfaati değildir. Buradaki yakınlaşma ülke menfaati için bir yakınlaşmadır. Bu yakınlaşmada da dikkatinizi çekerim. Adalet ve Kalkınma Partisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüş, düşünce ve davranışlarına yanaşmıştır ve uygulamaya başlamıştır. Bu husustaki eleştirileri kabul etmek mümkün değildir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de elbette ki size saldıracaktır. Gayri milli unsurlar da size saldıracaktır. Herkes yarın neler olacağını görüyor. Bu ülkeye sahip çıkan böyle bir efendim yapıya saldırmaz. Ama bu ülkenin düşmanı da az değildir. Bunu da unutmayalım.
Peki efendim, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim. Saygılar sunarım.